Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bekle. Selamünaleyküm.
Tamam, çıkıyorum hadi.
Nereden çıkıyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz?
Selamünaleyküm kardeşler. Bugün sizlerle beraber E T S ikide pro mods'ta, multiplayer'da, Kirkenes haritasında madene ineceğiz.
Arkamdan çık çık.
Bu benim ilk YouTube kanalımın videosu olacak. Yani olmayacak da E T S olarak ilk video olacak, seri olarak. Gördüğünüz gibi şöyle bir Sanchez
Ee, şeye gidiyoruz ya, madene ineceğim.
Sanchez şey yaptım, böyle tır yaptım. Son modellerinin bir öncekinden V sekiz serisi. Şöyle klasik arkaya damper aldım madene inmek için. Bence güzel. Kusura bakmayın arkadaşlar, sesim biraz değişik geliyor. Hastayım şu an. Grip salgını falan var işte.
Biz geliyorsun değil mi?
Şu sesi ayarlasam iyi olacak çünkü dakika başı ses yapıp veriyorlar. Ama nereden ayarlayacağım? Doğru ses çekici diyor. Çekici motor, radyo sesi mi acaba? Şu radyo sesini bir kıs şöyle. Hatta tamamen kısma da şöyle kıs. E, oyun sesi diyor.
Neredesiniz şu anda?
Dur bakayım, şimdi ses gelecek mi?
走了啊，那个五十一。
Geliyor. Şimdinin sesi geliyor. <laughs> Telsiz efekti diyor. Telsiz. Heh, tamam. Buldum herhalde.
Aramıza Çinliler girdi.
Yok, yine olmuyor. Şimdi gelecek mi ki? Umarım şimdi gelmez. Aa, tamam, şimdi kapattık sesleri, tamam. Okey. Evet, maden göstereyim hemen şöyle. İşaretleyelim hatta. Aa arkadaşlar, burada pro mods'u yüklemek için tüm D L C'ler, yani D L C'lerin olması lazım. Şu böyle, yani tüm bu D L C'lerin hepsi olması lazım pro mods için. Pro mods nasıl desem, Norveç yani yukarı bölgeleri açıyor şöyle şu tarafları falan. Daha sonra İzlanda'yı İzlanda'yı açıyor. Bence çok iyi bir güzel bir harita. Başarılı bir harita. Multiplayer'de herkes genellikle şu yolu kullanıyor. Yani maden yolu. Biz de bugün madene ineceğiz. Umarım kalabalık değildir. Sabah saatleri öğlene doğru on iki falan çekiyor. on iki gibi falan çekiyorum. Eğer ki böyle E T S videolarını severseniz izlemeyi falan yorumlara lütfen yazmayı unutmayın. Başka oyunlar, Forza falan tür oyunlar da gelecek. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Abone olmak çok önemli ve görüntülenme kasmamız lazım. O yüzden bu videoyu paylaşırsanız beni çok mutlu edersiniz ve videomuza geçelim hemen. Ee, Online'dayız hala, tamam. Şimdiki bir aracımızı çalıştıralım. Şu aracın sesini biraz hafiften açayım ya. Çok az sesi geliyor. Bir ses açalım biraz. Hadi ana ses. Tamamdır. Heh. Şimdi ben manuel araç kullanıyorum. Direksiyon setim Rampage ve dokuz yüz iki serisi. Bir tane şey çekmiştim. Onu size video yüklerim büyük ihtimal ama ne zaman yüklerim hiç bilmiyorum. Şimdi şöyle bir sinyalimizi verelim. Gelen giden yoktur umarım. Yok. Umarım video güzel çekiyordur. Öyle vitesimizi atalım. Hop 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 hop. Bekleyelim hemen abi. Nedense Sanchez, Sanchez mı diye okunuyor bilmiyorum ama bu tür tırlar çok hoşuma gidiyor. Ee, gösterge panelleri falan hoş, bayağı iyi. Ee, şu anda bu ilk videom olduğu için benim böyle tanıtımmış gibi göstereceğim. Ama ikinci videolarda falan böyle gerçek hayat serisiymiş gibi oynayacağız yani. Nasıl desem, rollere girişeceğiz yani, gerçek hayatmış gibi. O tür oynayacağız. Arkamıza damperimizi aldık, gidiyoruz. Şöyle. Biz şu taraftan gidelim abi. Şöyle boşa atalım aracımızı. Gel abi sen. Gel. Bekle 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 bekle. Geç geç geç, tamam. Geçtin mi baba? Tamamdır. Bu araç buradan çıkar. Ey maşallah. Arabaya bak be. Araba demiş, sıra bak. Sinyalimizi verelim. Ee, bakalım araç gelen var mı, yok. Umarım sesim iyi çıkıyordur. Kısık mısık çıkmıyordur inşallah. Hastalıktan dolayı fazla konuşamıyorum ya, bağıramıyorum. Gördüğünüz gibi ses biraz bo-, boğuluk çıkıyor böyle. Umarım videoyu beğenirsiniz. Evet. Yavaş yavaş maden yoluna doğru gidiyoruz.
Böyle bebeğim neredesin ya? Oy oy. Şimdi şuradan ileriden sola döneceğiz. Sonra tekrar sağ yaptığımızda madene varmış. Yani maden yoluna girmiş olacağız o toprak arazisine. Öyle boşa alalım aracımızı. Sol sinyal verelim. Havalı kornayı ben nereye? Hah, buradaymış, tamam. Tamamdır. Kar yağıyor. Şöyle bir silecekleri açalım. Bir gerçekçi görünsün. Şöyle hafiften böyle. Kar yağıyor ama hep oyunda kar yağıyor ama kar tutmuyor ya. Nasıl bir hisse bu? Aslında böyle sürmek de güzelmiş ya böyle. Böyle gidelim mi biraz? Böyle gidelim. <laughs> Evet, geldik madene. Yani maden yoluna. Oo. Gelen giden var mı? Yok. Hop. Şimdi serüven şimdi başlıyor. Hop, şuraya takılmayalım. Gelen giden yok. Bu saatlerde fazla kişi olmaz yine umuyorum. Bir akşam saatlerinde, ikinci video akşam saatinde falan çekerim büyük ihtimal ya da üçüncü, dördüncü videolarda. O zaman bayağı kişi olur. İlk videomuz E T S'de ilk madene iniş videomuz oluyor bir de. Hızlı hızlı gidelim abi. Kimse yokken. Birazdan yol mol tıkalır. Allah korusun. Kaza maza sıkıntı. Umarım video kasmıyordur ya. Multiplayer'da kasıyordu arada bu. Aha bak oradalar, hadi bakayım. Babali şöyle bir aracı şey alayım ben. Hop hop hop, çok hızlandık. Geçin abi siz, geç. Geç geç geç. Geç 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 geç.
Gelen var mı? Gelen varsa da beklesin abi, biz bekledik onca. Pro Mods'un en güzel yanı şu Krikenis yani maden yolu e- efsane yani, herkes akşam saatleri falan var ya, burası geçen girdim böyle, video çekmiyordum o sıralarda, YouTube kanalı açma hevesim yoktu. İşte girdim böyle bir gireyim dedim, işte Pro Mods'u yükledim. Pro Mods'un yüklemesini de bu arada en kısa zamanda çekeceğim ama onun için tüm D L C'ler lazım yani. Oyundaki tüm harita D L C'leri lazım. Onlar olmadan pro mods çalışmıyor ve F P S düştü. İnşallah video güzel çekiyordur. Evet. Ne diyorduk biz? Ha işte dün akşam mı? Önceki akşam mı ne işte, daha YouTube kanalı açmamıştım. Bu, bugün açtım YouTube kanalını. İşte bir gireyim dedim bu şeye, maden yoluna. Daha niye kasıyor bu? Neyse. Maden yoluna girdim işte. Tam girişte, hatta girişin o hani dönemeç vardı ya, girmeden önceki bir dönemeç işte. Orada başlamış yani bir elli altmış kişi şey şey giriyorlar orada. Araba niye gitmiyor ya? Hop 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 hop. İnşallah biri gelmiyordur. Geliyor mu? Gelen var. Dur dakika. Gelen var.
Düzelttim Cengiz.
Hop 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 hop.
Jettir baba.
Gel kanka, gel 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 gel. Gelen çok varmış.
Lan Cengiz, senin sesin gelmiyor.
Yol versinler.
Ne zaman gel? Sıfır kamerasıyla baksak. Oha. Geçersin inşallah. Takılma.
Mikrofonu bağlı değildir. Oyundaki şeye. Trackers P P'ye.
Sen de geç abi. Sakin sakin. Aynen. Bekleyeceğiz mecbur. Bir camı açıp bakalım bakalım. Arkada biri var mı? Görünmüyor. Yavaş yavaş. Kaldı mı daha? Umarım yoktur. Gidiyor. Gelmeyin abi. Şu camı bir kapatalım. Soğuk kar yağıyor.
Heh, bekliyor da, tamamdır. İmdat mıydı? Ha. Uya T V, İmdat T V sandım bir an aga be. Onunla da karşılaşmak bayağı iyi olurdu. Aslında İmdat T V sayesinde ben de böyle çekmeye başladım yani. Bir ara YouTube'da geziniyordum böyle. E T S'yi daha bilmiyorum tabii. Direksiyon setim falan yok. Bilgisayarı da daha yeni almıştım o zaman. iki bin seksen şeyi. Şimdi üç bin elli var bende. İşte bir gezineyim dedim böyle. Araba oyunlarına falan bakayım dedim. Bir baktım tır oyunu Euro Truck Simulator iki yazıyor. İşte ondan sonra baktım nasıl oynanıyor falan. İmdat T V çıktı karşıma. Ya, tanımıyorum o zaman. O zamanlar şey bilmem ne Gazoz T bir şey neydi ya? Unuttum bak şimdi ismini. Bayağı oldu. Gazozcu bilmem ne bir şey bir şey. Gazoz, gazoz kapağı mı öyle bir şey vardı işte, o kanal vardı. Daha İmdat T V yine yok değildi. Sonra İmdat T V açtı herhalde, öyle hatırlıyorum. İşte onu izlerken bir baktım E T S falan Euro Truck. Oo, bu oyun bayağı iyi. Ondan sonra işte ilk direksiyonumu e, almıştım. Rampage V dokuz yüz serisi. İşte ondan sonra öyle yani, ama hiç Krikenis'le yani burada maden yolunda bir kez bile görüşmedik burada. Yani görüşmek isterim. Şöyle bir şöyle bir selektör, şöyle şey çalmak isterim yani. Ne de olsa onun sayesinde biz de bu mesleğe atılmaya çalıştık yani. YouTube kariyerine başladık. Onun da katkısı oldu yani. Bayağı iyi çekiyor ama tavsiye ederim size izlemiyorsanız İmdat T V. Gelen giden yok sanırım. Maden boş. Ama arkamızdan biri geliyor. Bakalım arkamızdan gelen daha yokmuş. Allah. Araba Allah'tan güçlü ya. Ama şöyle maden yolu biraz böyle sıkışık olsa çok güzel olacak da. İlerisi sıkışık biraz, şeyden gözüküyor navigasyonda. Basa bas gidelim ya. Hop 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 hop. Şu direksiyon setinde şeyi çok seviyorum ya. Böyle ani viraj olur ya, böyle bir viraj olur böyle. O sıra işte çok güzel oluyor. Abi kapa radyoyu şimdi, telif melif yeriz bir de. Gerçi şu an abone o kadar yok da telif yer miyiz? Bilmiyorum. Aha. Sonunda konvoya yetiştik.
Hadi bakalım. Abi hızlı gitmeyeceksin mi ya? Ne yapıyorsun? Yolun ortasında bekliyor Allah'ım. Hop hop düşeceğiz. Uçuruma düştüğümüz zaman video bitmiş <laughs> demektir. Sonra videonun kapak başlığına maden yolunda Çinli bir tane arkadaş dururken yaralı düştük falan, öyle bir şeyler olacaktı. Yalnız kapak fotoğrafını ben videoya giriş yapmadan önce çektim. O çekici galerisinde.
怎么回事啊，兄弟？
Çok güzeldi. Kapat şu şeyi.
慢一点啊，你这个。
Ne diyorsun amına koyayım? Umarım benim YouTube kanalı da tutar ya. Herkesinkisi gibi. Bol bol video atacağım yani. Yetişebildiğim kadar video. Zaten on beş tatile giriyoruz. on beş tatile gireceğimiz için de bol bol video gelecek. Hatta bir günde iki video gelebilir. Tabi internet hızıma bağlı. Benim internet biraz yavaş. Bir günde bir video da gelebilir sadece. Ama yetiştirebildiğim kadar video atacağım. Max bir günde iki video. En şeyde bir günde bir video yani. Öyle iki günde iki bir video falan değil. Ve korna sesleri geliyor. Yukarısı biraz sıkışmış herhalde. Bir şeylik var. Bakalım bakalım neler var. Aşağıdan da Çinli bir arkadaş geliyor.
Günaydın kral, eyvallah.
Yiğit, aldım kaydını kardeşim, hayırlı olsun.
Sebep?
Kardeş dur. Hoppa. Evet.
Sollamak yasak.
Tamam kanka, kusura bakma.
Hayda, sollamak yasak mı? Az önce ben solladım. Ulan Çinli beni sakın şikayet etme ha.
Sıkıntı yoktur umarım kanka.
Sesin gelmiyor.
Neyse. Şu şeye bakalım. Devam et abi hadi. Chinalı seni. Covid on dokuz. <laughs> Nerede sıkışmış bir bakalım şuna. Ötmeyin amına koyayım ya. Ya geri zekalı sen. Geri gideceğiz, geri gideceğiz, geri gideceğiz. Arkadaki biraz geri git anasını satayım.
China geri git China. <laughs> Yaptılar yaptılar yaptılar. Düşecek ama o. Tamam abi, çek F yedi, çek F yedi ya. Allah ne uğraştırıyorsun insanı ya. Al işte çek işte F yedi, sen orada kurtulabileceğini mi sanıyorsun? Artan, arkanda traktör var. Bizim araç da güzel duruyor ya. Damper de tam uymuş ona. Ama arkadan götüme elliyor yani, olmuyor abi.
Geç geç geç, gel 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 gel. Şey yaparım şimdi. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel gel. Gel oğlum. Senin kullanacağın Türk sikiyim. Orospu. Allah'ın çinlisi. Ya oğlum. Ay Allah'ım ya. Nerede takıldın sen ya? Heh aferin. F yedi çekersin böyle adam. Biz gidiyoruz değil mi? Aynen biz gidiyoruz. Şöyle. Hadi bakalım. Aha burada salak demişler alalım ha. Bak bak. Kafana tüküreyim seni. Senin kullanacağın Türk. Şöyle genişten alsana ya. Oğlum F yedi çek sen de geri zekalı. Anam. Anam anam. Sıkıntı. Hesap sandım yani. Nasıl olmuş. Bak geç geç dokuza. Sakin sakin gidelim ya. Video çok uzun oldu, biraz kırpacağız mecbur. Çünkü ben genelde yirmi dakikayı geçmiyor ya. on beş dakikayı videolar atıyorum. Atacağım yani. Hatta videoyu beş dakika bile yapabilirim. O derece yani. İlk videolar olur çünkü izlenme kasmamız lazım. İzlenme oldukça kanalımıza daha çok kişiler gelecek. Şu anda sakin sakin gidiyoruz. Şuradan biri geliyor. Hop. Gel kardeş. Tır güzelmiş bu arada beyaz. Türkler her zaman Türk mü bilmiyorum arkadaş. Görmedim. Türkler her zaman kolaylaşabiliriz yani. Lan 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 lan. İnşallah gelen
Keskin viraj var mı? Burada yok. Boşa salalım abi.
拉罐的。
Ya ne diyorsun lan? Ne diyorsun? Sus amına kodum sus. Senin ben bağını sikeyim. Kaç git şuradan amına koyayım ya.
Sorry sorry sorry。
Tamam git F yedi bas. F yedi bas git tamam.
二二三三，你在哪
往往
Affettim seni git.
呢？
前走吧，往前走吧，那个拉罐的哥
二三三。
Oğlum kapatın şu telsizleri ya.
们儿，拉 罐的哥们儿往前走。
Telsizinizi eee.
Ne derde kaldım sizde amına koyayım ya. Mustafa! Yardım et Mustafa.
<laughs> Geldik madene, az kaldı. Hop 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 hop. Allah belanı, takılmadık değil mi? Ha tamam. Vites atamamışız. Gelen var mı? Yok. Öyle.
Kafa kafaya girmemiz yok mu biriyle? Geldik. Az kaldı. Maden yolu da böyle yani. Gerçi normalde akşam saatleri daha iyi oluyor. Akşam saatleri de video çekeceğiz. O zaman daha kalabalık oluyor. Daha zevkli. Kardeş şimdi dönemezsen yuh sana. Allah belanı versin, dönemiyor. Abi şöyle genişten alacaksın. Şöyle kıracaksın. Sonra şöyle yapacaksın bak. Böyle aldın ya. Böyle toparlayacaksın ya. Ne var bunda? Burası biraz kasabilir.
四四往前走，
Kapa şunu amına koyayım ya.
四四你往前走，我过不去。
Götüne kadar yavaşlık. Kokluyorsun. <laughs> Of.
那个二七八呀，别人让你过呢，让你过去，你这儿往里面靠干啥？
四四往前走啊！四四往前走，
Kapatın amına koyayım şunları ya.
二五
Ne diyorsun amına koyayım?
，go go
Go go.
go，six go。
是是，你那个你那个八成四的，你要把那个二那个桥二桥，那把把那个桥提起来，没有不要不要那个桥，你按一下 U 把那个 桥提起来，
Kapat tamam amına koyayım, ne anlatıyorsun ya? Ters kapanmıyor mu bunlar?
那样 好 拉一点，然后提着那个 草 根儿。
Ha biraz hava alak anasını satayım. Oh. Ver havayı, ver havayı, ver havayı, ver havayı. Oh. Oh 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 oh. Temiz hava.
Ya
Mis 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 mis. Oh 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 oh.
Çinleri almayın şu madene ya.
Kapa kapa gözüm dondu amına koyayım. Yak şuradan kılmayı. Ver, ver, ver. Yak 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 tamam. Oh sıcacık. Nerede üflüyorsun lan? Oh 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 oh. Şuradan üflüyor mu? Oh mis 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 mis. Ne kadar kalmış. Evrakları te- getirdik yani. Ne dersiz buradaymış lan.
Evet arkadaşlar, ilk videomuz çok müthiş geçti. Selamünaleyküm abi. Dur bekle, gelme. Aferin. Peki. Dal abi, dal abi, dal abi, bizim bölgemize gidelim. Ben her zaman o bölgeye giderim. Videolarda da o bölgeye gideceğim. Kapmayın lan yerimi. Öyle. Hop hop hop, çok hızlandık. Oy oy oy. Heh, benim bölgem. Şöyle. Oğlum nasıl ya? Nasıl çarpıyorsun? Çarpma. Tamam mı? Oldu mu? Olmadı. Çok şeydeyiz.
你们不超啊？你 你俩不超车呀？
Niye gitmiyor? Tamam. Aha burası. Bura mıydı lan? Yoksa şurası mıydı? Neyse fark etmez. Her neyse arkadaşlar. İlk videomuz E T S e, üf, söyleyemiyorum. Euro Truck Simulator iki videosunun ilk videosuydu Pro Mods haritasında. Gördüğünüz gibi madene indik. Maden normalde akşam, abi kapa şunu.
走走走。
Akşam saatlerinde normalde daha kalabalık oluyor. Diğerki videolar akşam saatinde olacak. Ee, eğer ki yani eğer ki dediğime bakmayın, yani abone değilsiniz büyük ihtimalle. Abone olursanız beni çok mutlu edersiniz ve izlediğiniz video, yani bu videoya like atıp paylaşıp yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.